Oo, iyi attın ha.
Yani elimizin durumuna rağmen
Vallahi iyi attın. Hiç şey yapmadan.
görüyorsun yani mesafeyi. Rüzgarı da görüyorsun.
Güzel bir güzel bir atıştı.
Rüzgar yani.
Evet. Ustalığını koydun ortaya yani.
Eski günlerimize geri dönüyoruz.
Bir de dolu çek bakalım.
Hayırlısı inşallah.
İnşallah.
Abi bu kadar atınca inmesi de biraz zor oluyor. Hemen inmiyor.
Kaçtı kurşun?
Evet. Kurşunumuz yüz yirmi beş arkadaşlar. Bayağı boşaldı gördünüz. Ne yapıyoruz? Dibe indiriyoruz. Boşluğunu alıyoruz. Şu an soldayız. İpimizi takip ediyoruz arkadaşlar. En büyük en büyük yapılan hatalardan biri ipi takip etmiyorlar.
İyi bayramlar.
İp nerede? İpini takip edeceksin.
Değil mi? Boğaz'da yakalıyorsan ipini takip edeceksin. Doğru.
Şu an boşluğumuzu aldık. Tasmalama hareketleri yapıyoruz. Rüzgarlı havalarda mümkünse alttan daha verimli oluyor arkadaşlar. Hani rüzgarlı havada şu hareketi çok yapmayın. Rüzgarlı havada mümkün olduğunca dipten. Çünkü kurşun çok havalanıyor.
Buraya özgü mü? Genel mi?
Her yerde genelde akıntı olduğu için ne yapıyor? Kurşun havalanıyor. Rüzgar vurunca ne yapıyor? Havalandırıyor. Balık da genelde dip ağırlıklı olduğu için boş geliyor. Çok bir rüzgar da var.
Kurşun önemli.
Kurşun yüz yirmi beş. Şöyle oltanın ucu titredi ama çok akıntı rüzgar olduğu için çok dökülme de yapıyor.
Oltadan gidiyor değil mi?
Kurşun ucu nasıl titriyor fark ediyorsun. Ama kamışın ucunu görüyorsun nasıl titreme yapıyor. Bak. Şöyle kamışın ucuna bak. Ne kadar yamulduğunu görüyorsunuz.
Kaç tanedir tahminen?
Aslında şu an kamışın ucuna bakarsanız en az yedi sekiz tane var. Ama işte arkadaşlar iğne alırken e, biz buradaki şartlara rağmen aldığımız için iğne alırken on bir olmasına çok dikkat edin.
Zor geliyor değil mi? Bedenin mi?
İğnenin, iğnenin on bir. on ikilerde dökülme çok yapıyor.
Küçük küçük mü oluyor onunki?
Evet, iğne küçük geliyor, ağızlarını yırtıyor, dökülüyor. Şöyle akıntı sağ yaptı. Kamışın yamulmasını görüyorsun abi. Yine bir soralım, boş gelen var mı? Mesafe çok açı attığımız için boş gelen var mı orada? Ses yoktur.
Evet, akıntıyı takip etmeniz lazım yoksa balık çok dökülüyor.
Vay, yön değiştirdi.
Akıntı yön değişti.
Evet. Sanki bir nehir gibi değil mi burası?
Evet. Şu anki rüzgar şartlar. Bakın arkadaşlar, solda, açıkta solda, yakında sağda akıntı. Akıntı açıkta solda, yakında sağda.
Oh oh maşallah.
Evet, şöyle şöyle görüyorsunuz.
Oh oh oh. Oh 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 tosun.
Anlatmaya gerek yok.
Oh oh tosun.
Evet. Yeni Albalta Show devam ediyoruz. Boyutunu göster abi şöyle. Evet. Balık Avcıları YouTube kanalı ve Nezih Erduran YouTube kanalına özel.